Herkese selam. Kıymetli dostlarım. <laughs> Lafa giresim geldi ama öyle değil. Benimki herkese selam biliyorsunuz. Uf, saça başa bakın. Gerçekten yine bin bir emekle, prodüksiyonla hazırlanmış bir video ile daha karşınızdayım. Ne habersiniz? Nasılsınız? Hava o kadar sıcak ki inanın yani ne saçımı böyle bir salasım var, ne makyaj yapasım var. Şunu üzerime zor geçirdim. Yani geçirmek zorunda kaldım çünkü <laughs> üzerimdeki şeyin kolunu bunun içine sokunca değiştirmek zorunda kaldım üstümü. Şimdi konumuza geliyoruz. Bugün günlerden mukbang. Mantı, mukbang. Canım mantı istemiş, dedim ki neden sizle beraber sohbet ederken yemeyeyim. Ve uzun zamandır da mukbang videosu çekmediğimi fark ettim. Ve yanında dedim ki ne gider? Şimdi ben kesin konuşa konuşa böyle tıkanırım, bir içecek olsun. Kola. Bu arada emojili bardağımı kıskananların, gözü kalanların gördüğünüz gibi aynısını buldum. Kırılmıştı. Bulmuşken böyle 4-5 tane falan aldım yani, öyle düşünün. Neyse. Bugünkü mukbang konumuza gelecek olursak. Biraz dedikodu yapacağız. Ama öncesinde dedikodunun temeline inmek isterim. Neden dedikodu yapacağız? Şöyle. Ay doğru. Bir de canı isteyenler yani kusura bakmasın. Ben iştahlı bir insanım yani. Böyle iştahlı iştahlı yiyorum. Böyle hele bir canımın istediği bir şeyse. Neyse. Önce şunu söylemek istiyorum. Ben işte demeden yazanlara falan hep cevap veriyorum zaten. Bu Trendyol işbirliği ile alakalı. Yani kendi arkadaşlarım bile soruyor ne kadar kazanıyorsun <laughs> diye. Bir kere onu açıklayamam tabii ki de ama temel şeyleri söyleyebilirim. Mesela Trendyol işbirliği yaptıktan sonra fatura kesebilmeniz için belli tutarı geçmiş olmanız lazım. Her ay size sizin yapabileceğiniz miktarda ya da bir tık belki sizin sınırlarınızı zorlayan şekilde cirolar belirleniyor ve bu ciroları bir ay içinde yapmanız lazım. Onun dışında diyelim ki işte belli bir tutar elde ettiniz. 100 lira kazandınız. Komisyon kazandınız mesela. Alınan, yapılan alışverişlerden. O 100 lirayı alamıyorsunuz. Çünkü en az 500 lira kazanmış olmanız gerekiyor Trendyol'un size ödeme yapması için. Ha, o 100 lira yanıyor mu? Yanmıyor. O birikiyor, birikiyor, birikiyor. 500 lira olana kadar gidiyor. Kalıyor oradan. Ama 500'den az ödeme yapmıyor. Onun dışında Komisyon oranları her üründe, yani her kategoride aynı değil. Mesela normal tekstil kategorisinde branded tekstil diye geçiyor trend ürünleri. Tabii diğer tekstil kategori, diğer markalar da dahil. Buna tekstil kategorisinde %15. Yani tekstil dedim, bu tekstil olur, ne bileyim işte ev şey olur, hani spor olur. Şöyle söyleyeyim, elektronik dışında %15. Elektronikte %5. Ya onu da ben mantığını şöyle buluyorum. Baktığında elektronik ürünler gerçekten bir elbise ne kadar olabilir ki? Çok iyi bir markadan almıyorsanız. Elektronik ürünler normalde zaten hep yüksek fiyatlardan başladığı için muhtemelen o yüzden. Ve şöyle bir şey, elektronik ürün alıyorsan her yerden alabilirsin. Hani Trendyol'dan mesela elbiseyi başka yerden de alabilirsin. Gidersin mağazadan alırsın. Ama elektronik ürün öyle değil. Yani şöyle demek istediğim şey şu. Mesela genelde bir ürüne işte beğenirsin, işte elektronik araştırırsın falan. Gidersin en uygun fiyatlısını bulur, onu alırsın. Ama şeyde kıyafette öyle değil, hani ne kadar araştırabilirsin, en uygun fiyatlısı ne kadar, bir de beden olup olmama durumu falan vesaire konuları var. O yüzden söyledim mi? %5 elektronikte komisyon oranı. Bir arkadaşınız ya da işte tanımadığınız bir artık takipçiniz, sanal dostunuz, neyse ben sanal dostlarım diyorum. <laughs> Siz de benim sanal dostlarımsınız. Sonra şeyler var. Bana fatura kesen şirketler hakkında da yazıyorsunuz. Onlar değişkenlik gösteriyor. Mesela bazısı %10 kesiyor, bazısı %20 kesiyor, bazısının ödemesi 20'sinde oluyor, bazısınınki ay sonunda oluyor falan. Artık o sizin kimle anlaştığınıza, ne şartlardan anlaştığınıza, yani neleri beklediğinize göre değişkenlik gösterir. Sonra şuna değineceğim. Aslında benim bu videom çekmeyi düşünmekteki şey, temel neden bana bu videoyu çekmeyi düşündüren şey Danla Biliçin yayınladığı son video oldu. Çok sinirimi bozdu. İşte her şeyi bir bir söyleyeceğim işte falan, bu influencerların yaptıkları da bilmem ne de. Bu arada işte günlük limit getirdi ya Trendyol 8 linkten fazla link verememe limiti. Bu arada bu kampanya dönemlerinde geçerli değil, normalde geçer. Ki ben zaten normalde de öyle vermiyorum. Yani hani günde bir link versem çok şükür mantığıyla <laughs> yani. Hani o kadar çok link veren bir değilim.
Diyor ya Danla işte günde 15 link veriyorsunuz da bilmem ne de. Ya belki gelirini sadece oradan kazanan insanlar var. Sonuç olarak ben başka bir yerde de çalışıyorum. Ha, çok çok iyi gelir elde etmeye başladığımda farklı noktalardan farklı teklifler gelmeye başladı. Belki okey değerlendireceğim ama sen sonuçta sadece Trendyol'dan gelirini elde etmiyorsun. Yani geçenlerde Head & Shoulders'la anlaşma yaptın, oradan alıyorsun. İşte bilmem kimle anlaşma yapıyorsun. Oradan olsun. YouTube kanalım var zaten. YouTube kanalından sen millete laf edene kadar YouTube kanalındaki abone sayılarını göstersene bize. Hadi bir aç da bir görelim bakalım. Abonesi düştü diye hanımefendi diyor ki işte ben herkesin çıkmak istediği yere düştüm. E niye açmıyorsun o zaman? Niye millete laf ederken iyi sen niye? Hayır, şu an Danla Bilic'i eleştirmek benim haddime değil, şu kadarcık haddime değil yani. Hani abone sayıma, onun abone sayısına, tanınırlığına, bilinirliğinin reklamına, onunla buna baktıktan sonra. Ama gerçekten sinirim bozdu. Şu sinirim bozdu. Bir de diyor ki vay efendim sponsorlu tatil yapıyormuş influencerlar. Bugün bana biri teklif etse ben de giderim sponsor tatili. Sen herkesin gelirine kazancına göre. Sen o kadar para kazanıyorsun. Sponsorlu tatile ihtiyacın olmayabilir. Ama ihtiyacı olan insanlar vardır. Sonuç olarak tatil yerine o parasını başka yerlerde değerlendirmek isteyen insanlar olabilir. Bir de diyor ki işte video ama Miami olsa giderim. İşte herkesin beklentisine göre, herkesin gelir seviyesine göre yani. Miami olsa kim gitmez? Ama Muğla'ya, Antalya'ya da oraya da buraya da giden var yani sonuçta. Ha bu arada şuna hak veriyorum işte otellere yazıp işte darlayanlar oluyormuş galiba. İşte ben otelinize geleyim, tatil yapayım, işte sponsorlu işte paylaşayım bilmem ne falan diye. Ya o bence o tamam şey değil. Ben hani bugüne kadar hiç kimseye öyle yazmadım. Otele zaten yazmadım da hani şeylere de yazanlar varmış. İşte bu Instagram'daki sayfalara işte ürününüzü tanıtayım ve bedava ürün gönderin ya da işte story başına şu kadar para alıyorum falan diyor. Benim de o şekilde işbirliği yaptıklarım var ama hiçbirine ben yazmadım. Onlar beni buluyorlar. Ama yine de Danla'nın işte öyle sponsorlu tatil yapıyorlarmış da bilmem. Ona bir gıcık oldum yani. Ondan sonra <laughs> dedikodu demişken aklım hala Danla'da.
2-3 ay video çekmedi. Düştü abone sayısı. Tabi parası da düşmüştür. Ne kadar düşebilirse. Şimdi video çekmeye başladı. Her hafta video atıyor şimdi. Bir de işte eskiden prim vermemek için isim vermezdim. Ama artık kimse umurumda değil. Çat çat konuşacağım diyor. Çünkü kendi izlenmesi artacak. Sonra <laughs> dedikodu demişken aklıma şey geldi. <laughs> Şevval Şahin'in eski sevgilisi flörtünü denize atmış ya. <laughs> Gitmiş. Önce buluştukları mekana gitmiş. Oturmuş masa selfie falan çekmiş. Sonra da çocuğu tutmuş sandalyesiyle beraber atmış suya. <laughs> Komik gibi gözükebilir. <coughs> Ay millet. <coughs> Dedikodu yaparken boğazıma... Bunlar dedikodu sayılmaz. Bunlar herkesin bildiği şeyler. <coughs> Neyse. Ama komik. Bir de kız korkmuştu tabii. Çünkü şiddet eğilimliymiş galiba biraz sevgilisi. İşte o yüzden ayrılmış zaten o da. Böyle açıklama yapmış Instagram'da. Ben de orada okudum. Şimdi yani bu yaptığı normal bir davranış değil. Koruma kararı falan çıkardım falan yazmış yani. Korkmuş tabii. Sonra şeye geleceğim. Şeyma. O var ya of çok fena ha. Var ya şu insanların <clears throat> haftalarca dilinden düşürmediği 800 bin dolarlık mıydı? 800 bin TL'lik miydi yüzük? O yüzük. Pardon 100 bin dolarlık yüzük. İşte çarpı 8 800 bin falan gidiyor. O yüzük sahte çıkmış arkadaşlar. Ondan sonra Şeyma <clears throat> bu Mısırlı milyarder eniştemizin birkaç açığını daha yakalamış. Hemen Acun aramış. Hamileydi ya bir de bu. Önce yalanlamıştı işte evlenmeden hamile kalmam diye. Sonra hamile olduğunu açıklamıştı falan filan. Sonra düşürdüm dedi ya. <clears throat> Sonra işte bunlar düğünü önce bir erteleme kararı aldılar. Sonra ayrıldılar bilmem ne. Meğer bu olaylar olduktan sonra o yüzük sahte çıkınca Şeyma da birkaç yalan yakalayınca aramış Acun eniştemize.
Anlatmış durum böyle böyle. Acun da demiş ki tamam aldır çocuğu. O da aldırmış. <clears throat> Sonra ayrıldılar işte. Bize de diyor ki erteledik bilmem ne. Çok fena. Ben size mi o Acun'u <clears throat> yeniden kafalar. Öteki kız biraz safa benziyor çünkü Acun'un şimdiki sevgilisi. Şeyma öyle değil. O da salak ama biraz işte. Yani ben onun malıyım ne demek? Al sana mal. Bu arada <clears throat> tabağımı sıyırıyorum. YouTube'a abone olmuş birisi. Aferin. Siz de abone olun. Bildirim geldi yukarıdan. Vallahi ya abone olun. Ben neden hep böyle yemek videosu, temizlik videosu falan çekiyorum ya? Allah aşkına. Bana yazıyorsunuz ki temizlik videosu çekin. Arkadaşlar fakirliğim bu kadar mı yüzüme vurmuş ya? Ben neden başkaları gibi tekne tatili videoları, Bodrumlar, Miami'ler videoları çekmiyorum? Hadi Miami biraz uçtuk da. Ben nereye videolar çekmek istiyorum ya? Al. Mantının suyunu ekmekle sıyırırken video çekiyorum. Olacak şey değil. Neyse mantım da bitti, video da bitti. Moralim acılıydı da biraz burnum aktı. <clears throat> Moralim bozuldu şimdi bir tarafı. Hakikaten ben neden böyle videolar çekiyorum? Bir abone olun, bir like atın, bir videolarımı izleyin, bir çevrenize duyurun falan da şöyle ben de tekne tatili videolar <laughs> çekeyim ya. Lütfen, please. Neyse. Bu videoda böyleydi. O zaman ne yapıyoruz? Ne? Videodan sonunda ne diyorum ben videonun sonunda? Başlarken herkese selam. Bitirirken bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.